İhalenin adını açar mısın? Gaziantep Büyükşehir Belediyesi yedi yüz yetmiş yedi ada on dört parselde bulunan taşınmaz kültür varlığı Pür Sefa Hanı ve yedi yüz yetmiş yedi ada doksan parselde bulunan tescilli taşınmaz kültür varlığı Eski Buğday Pazarı Hanı ve Mescidi Restorasyonu Yapım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize teklif veren istekli sayısı okumuyorum. Hemen teklif veren isteklerinin tekliflerini okuyorum ilk oturumda. Tat Atık Yönetimi İnşaat'ın teklifi on üç milyon yüz iki bin iki yüz on sekiz lira kırk üç kuruş. Yivli Minare Restorasyon İnşaat'ın teklifi on üç milyon beş yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz altmış yedi lira otuz kuruş. A K Y Restorasyon Anonim Şirketi'nin teklifi on üç milyon altı yüz otuz altı bin beş yüz yetmiş bir lira yetmiş iki kuruş. üç K A Mühendislik Anonim Şirketi'nin teklifi on üç milyon altı yüz doksan yedi bin beş yüz seksen lira kırk yedi kuruş. Saka Restorasyon Limited Şirketi'nin teklifi on üç milyon yedi yüz otuz dört bin iki yüz on lira otuz beş kuruş. Silyon Restorasyon İnşaat Limited Şirketi'nin teklifi on üç milyon yedi yüz yetmiş yedi bin üç yüz doksan iki lira yirmi yedi kuruş. Berktaş Maden Lime-, Berktaş Maden Mühendislik Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi on üç milyon sekiz yüz yetmiş bin dokuz yüz altmış bir lira seksen altı kuruş. Oğuzhan Güven İnşaat'ın teklifi on üç milyon sekiz yüz doksan sekiz bin beş yüz on sekiz lira on iki kuruş. Arkoç Yapı İnşaat Sanayi ve Limited Şirketi'nin teklifi on dört milyon yüz elli bin dört yüz iki lira otuz dokuz kuruş. Elit Burcu İnşaat Gıda Mobilya Limited Şirketi'nin teklifini okuyorum. on dört milyon iki yüz sekiz bin beş yüz elli lira elli bir kuruş. Aspendos Restorasyon Mimarlığı'nın teklifi on dört milyon iki yüz yirmi dokuz bin altı yüz seksen üç lira doksan dört kuruş. Polat Restorasyon Mimarlık Limited Şirketi'nin teklifi on dört milyon üç yüz yirmi sekiz bin yedi yüz yetmiş beş lira doksan üç kuruş. İmaş İnşaat Mühendislik Limited Şirketi'nin teklifi on dört milyon üç yüz altmış beş bin yedi yüz doksan beş lira kırk beş kuruş. Ahmet Arıcı, Arıcı İnşaat'ın teklifi on dört milyon dört yüz beş bin sekiz yüz dokuz lira kırk kuruş. Furkan Tekoğlu on dört milyon dört yüz kırk dört bin yedi yüz yedi altmış dokuz. Kaya Doğal Taş Madenciliği on dört milyon beş yüz beş bin sekiz yüz seksen bir lira dört kuruş.
Berkay Ayüz Bay Yapı İnşaat'ın teklifi on dört milyon dokuz yüz kırk üç bin beş yüz kırk üç lira altmış dokuz kuruş. Azra Ada Restorasyon Limited Şirketi'nin teklifi on beş milyon yirmi iki bin beş yüz yirmi beş lira doksan iki kuruş. Halil Erdal Mimarlığı'nın teklifi on beş milyon yüz on altı bin altı yüz doksan yedi lira altmış beş kuruş. Habiloğlu Yapı Limited Şirketi'nin teklifi on beş milyon iki yüz seksen bin yüz doksan altı lira dokuz kuruş. Yapı Teksan İnşaat Mimarlık Anonim Şirketi'nin teklifi on beş milyon sekiz yüz elli iki bin yedi yüz seksen iki lira seksen iki kuruş. Bülent Taahhüt Restorasyon Limited Şirketi'nin teklifi on altı milyon yüz yetmiş bin altı lira otuz iki kuruş. Diriliş Restorasyon İnşaat Limited Şirketi'nin teklifi on altı milyon dört yüz otuz üç bin dört yüz doksan beş lira otuz dört kuruş. H G Restorasyon Limited Şirketi'nin teklifi on yedi milyon üç yüz yirmi yedi bin sekiz yüz doksan lira on beş kuruş. Pekerler İnşaat Limited Anonim Şirketi'nin teklifi on yedi milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş. Mehmet son olarak Mehmet Kulak Ak İnşaat'ın teklifi on dokuz milyon dört yüz altmış bir bin dört yüz seksen Türk Lirası. İdaremizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyeti okuyarak ilk oturumu sonlandıracağım. İsteklerin teminat kontrolünü kapalı oturumda yapacağız. Yaklaşık maliyet on dokuz milyon sekiz yüz on sekiz bin üç yüz doksan bir lira otuz iki kuruştur. Katılımcılara teşekkür ederiz.